Merhaba Egedebirgün T V izleyicileri. Bugün Karşıyaka Çarşı'dayız. Ekrem İmamoğlu ön seçim çalışmaları için sekiz Mart'ta İzmir'de olacak. Biz de İzmirlilere Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını soracağız. İçeriklerimizin daha fazla kişiye ulaşması için kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi düşünüyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Sabırsızlıkla.
Kazanır mı sizce?
Kazanması lazım. Yetti gari.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah Allah! Daha ne isteriz ya? <laughs> Daha ne isteriz? Ne oldu?
Sizce kazanır mı?
İmamoğlu mu? Vallahi bu şekilde giderse kazanır diyeceğim. Zaten keşke mi olsaydı baştan da ama işler karıştı ondan.
sekiz Mart'ta İzmir'den başlayacak çalışmalara.
Evet, çok iyi biliyorum. Bana da, bana da mesajı geldi.
Neden İzmir peki?
Çok iyi oldu. Katılacağım.
Neden İzmir'i tercih etti peki sizce?
İzmir'de başlaması gerekiyordu ondan. Yani nokta hedefte. İnşallah olur. Yapacak bir şey yok.
İnsan gibi insan. İnsan olması gibi. Yani insanı olması gerektiği kadar insan diyelim.
Sizce kazanır mı?
İnşallah. İnşallah.
Seçim çalışmalarına İzmir'den başlayacak. Neden İzmir'i tercih etti sizce?
Vallahi bilemeyeceğim ama İzmir ona hitap eden halk var İzmir'de. Onun için olsa gerek.
Çok iyi düşünüyorum.
Sizce kazanır mı?
Tabii ki. Kazanacak diye düşünüyorum.
Seçim çalışmalarına İzmir'den başlayacak sekiz Mart'ta. Neden İzmir'i tercih etti sizce?
Ee, İzmir tercih edilir. İzmir. İzmir'de dur. Türkiye'nin en gelişmiş illerinden bir tanesi. Başarılar diliyorum kendisine. İnşallah kazanır.
Çok iyi, çok isabetli bir karar olmasını istiyoruz.
Kazanır mı sizce?
Büyük ihtimal kazanacağını tahmin ediyoruz. Başka?
Seçim çalışmalarına İzmir'den başlayacak sekiz Mart'ta. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel.
Neden sizce İzmir'i tercih etti?
İzmir e, demokrasinin kalesi, onun için. Başka bir sebep olmaz.
Çok güzel. Bundan daha güzel bir haber olur mu?
Sizce kazanır mı?
Yüzde yüz. Yeter artık.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
O olsun.
Kazanır mı sizce?
Kazanır.
İmamoğlu'nun e, Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok iyi olur. Çok isabetli olur.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekrem İmamoğlu. Başka ne diyeyim?
Kazanır mı sizce?
Kazanır şüphesiz. Yeter ki önü açılsın. Yani seçim olsun.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olumlu düşünüyorum vallahi, desteklerim.
E, sizce kazanır mı?
Kazanma ihtimali yüksek de karşısındaki adaya bağlı, <laughs> bilmiyoruz.
Ama C H P'nin şey yaparsa kazanır tabii ki de.
Seçim çalışmalarını İzmir'den başlayacak sekiz Mart'ta. Sizce neden İzmir'i tercih etti?
Vallahi bilemeyeceğim. Atatürkçü bir şey olduğu için herhalde. Şehir olduğu için Ol- olabilir.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, bence kazanır. Bence kazanır. Artık e, bir şekliyle insanlar neyin ne olduğunu anladı zannediyorum. E, başka bir şey söylememe gerek yok çünkü e, sonu başka yerlere de gidiyor. Dolayısıyla e, bu kadar bir mesaj yeter diyorum.
Tasvip ediyorum onu. Tabii olması gereken oydu zaten. Ha? İmamoğlu'nun olması gerekir. İnşallah da güzel olacak.
Sizce kazanır mı?
Tabii ki kazanacak. Yeter artık. Halkımız artık duyarlı. Yani bu zorluklar artık rağmen daha hala oy veriyorlarsa bir tarafa yapacak bir şey yok o zaman. Ama ben İmamoğlu'nun kazanacağına eminim. Kesinlikle.
Seçim çalışmalarına sekiz Mart'ta İzmir'den başlayacak.
Evet doğrudur. Buradan. Buradan başlıyoruz. Kurtuluş buradan.
Niçin peki?
Niçin mi? Partimizin kuruluşu, partimizin düzeni, ondan sonra ilk kurşun atılışı ve artık biz alacağız orayı. Cumhuriyetler alacak, cumhuriyetçiler alacak. Yaşasın İmamoğlu.
Çok iyi olur diye düşünüyoruz.
Sizce kazanır mı?
Efendim?
Sizce kazanır mı?
Önünü kesmezlerse kazanır. Ama şu var, Türkiye'nin şartları çok kötü. Adalet yok, hukuk yok.
Olması gerekiyor. Zaten ben destekliyorum.
Kazanır mı sizce?
Vallahi A K P'nin şey olmazsa kazanır.
Seçim çalışmalarına İzmir'den başlayacak. Sizce neden İzmir?
İzmir Atatürk. Yani e, C H P'li bir de. Yani başlasın.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kime?
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında.
Umarım olur canım. Bütün temennimiz o yani.
Sizce kazanır mı?
Umarım.
Ee, İzmir'den başlayacak sekiz Mart'ta seçim çalışmalarına.
Başka ne diye, diyebilirim?
Sizce neden İzmir'i tercih etti?
Çünkü İzmir'in aydınlık, demokrat insanların sağduyusuna inanıyor diye düşünüyorum. İzmir'in farkı.
İyi olur düşünüyorum. Türkiye için faydalı olur. Genç, dinamik birisi. Halkımıza bağlı, halk oy verirse iyi olur.
Sizce kazanır mı?
Yüzde doksan beş kazanır diye düşünüyorum.
Seçim çalışmalarına İzmir'den başlayacak sekiz Mart'ta. Neden İzmir'i tercih etti sizce?
Daha demokratik bir il olduğu için, sosyal bir il olduğu için burayı tercih etti. Buradan başlattı.
İyi olur diye düşünüyorum.
Destekliyorum. Ya o ya Mansur Yavaş.
Sizce kazanır mı?
İkisinden biri muhakkak kazanacak.
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Bundan önceki seçimlerde ben bizzat kendim İstanbul'a gittim. İmamoğlu'nun ekibindeydim. Yani hem kazandık hem kaybettik seçimlerde yanındaydım. Yakında gene yanına gideceğim ve görev alacağım. Ekrem İmamoğlu Türkiye siyasetinin açılması yönünde bir e, şanstır. Türkiye'deki siyasetin yorulmuşluğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'deki siyasetin bir sok çıkmaz sokağa doğru gittiğini biliyoruz. Ben ve e, ben e, Ekrem İmamoğlu ekibinin Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağına inanıyorum. Onu şimdiden Cumhurbaşkanlığı konusunda kutluyorum. Ona vatandaşların, milleti oy vermesi için teşvik ediyorum, tavsiye ediyorum. Her şey çok güzel olacak.
Beğeniyorum, olmasını da istiyorum. İnşallah olur.
Sizce kazanır mı?
Kazanır. İstanbul olduğu için kazanır diye düşünüyorum. Kazanır diye düşünüyorum. İnşallah. Ben Mansur Yavaş'ı da çok beğeniyorum. İkisinden birisinin olmasını da istiyorum, arzu ediyorum yani.
sekiz Mart'ta İzmir'den başlayacak seçim çalışmalarına.
İzmir, İzmir'den korkmuyoruz canım, İzmir'den.
Neden?
İzmir.
Neden İzmir'i tercih etmiş olabilir?
E çünkü İzmir C H P'nin kalesi. <laughs> Onun içindir. Onun içindir.
İmamoğlu. Destekliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, destekliyorum.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben destekliyorum.
Sizce kazanır mı?
Kazanması gerekir ama engellemeye çalışıyorlar. Ya bence kazanır. Öyle tahmin ediyorum ama bilmiyorum tabii gelişmeler ne olacak. Belki aday bile olamayacak. Çünkü şu anda e, hani yirmi beş yıla kadar hapis cezasıyla yargılanıyor veya soruşturması sürüyor. Onun neticesine ne olur? Adaylığı olur mu olmaz mı o meçhul. Ama olursa kazanır diye düşünüyorum.
Bu soruşturmalar neden açılıyor peki sizce?
Soruşturmalar e, aday olmaması için başka bir neden yok ki. Yani şu andaki e, liderin onun karşısında aday görmek istemiyor. O.
İzmir'den başlayacak seçim çalışmalarına. Neden İzmir?
Vallahi o partinin kendi tercihi tabii. Onu bilemem de. Ama zannediyorum ki herhalde İzmir'de daha çok destekçisi var. Yani tabii İstanbul'la ben kıyaslamıyorum da. Hani parti olarak C H P'nin partisinin daha çok destekçisi var, ondandır.
İzmir'in halkı belli zaten. Sosyal görüşlü bir halktır. Gereğini yapar. Partimizin gösterdiği, genel başkanımızın gösterdiği ada, adayımız kimse gider ona seve seve oyumuzu vereceğiz. Memleketin bir an önce kurtulması lazım. Her yönden çürümüşlük var. Berbat durumda. Halk perişan. Ee, yani Hangisi olay konuşayım? Elini taşın altına koyması lazım. Bana ne leza e, dememesi lazım. Durum vahim, çok vahim gerçekten. Ekrem İmamoğlu yüzde yüz kazanır. Onu bırakın, kimi bıraksanız kazanır. Şimdi memleket şu halinde. Konuşamayan insanlar da korkusundan konuşamıyor. O yapılan tetkikler, incelemeler de yok. Yüzde otuz altı, yok otuz sekiz. Böyle bir durum yok. Yani şu an kimi koysanız gerçekten e, kur, bu hükümetten kurtulmak için gerekli oyu verir ve onu Cumhurbaşkanı yapar.
E, çok iyi bir cumhurbaşkanı olur. Evet. Bana göre ama amcaya göre değişir.
Yok.
Bana göre olmaz.
Sizce neden?
Güvensizlik duyuyorum.
Diyormuş.
Yani o diploma olayından dolayı.
Ha.
Özellikle.
Ama kanıtlandı.
Şimdiki
Yatay geçişin usule uygun olduğu kanıtlandı.
Kanıtlanmadı. Siz bir kanal izliyorsunuz.
Onun rakibi yok, rakibi yok. İmamoğlu'nun rakibi yok.
Yok, kazanamaz zaten de.
He, tek adam. Yüzde yüz kazanacak.
Yani o şeyde C H P'de bir hareketlik olur belki.
Yüzde yüz kazanacak.
Kazanamaz zaten.
Yüzde yüz kazanacak İmamoğlu, değil mi? İmamoğlu. Tek adayımız İmamoğlu.
Tabii ya. Cumhurbaşkanımız İmamoğlu.
Evet, o, o kadar.
Başka yok.
Ya sağ olun.
En iyisi o.
Sağ olun.